Bu videoda size çeşitli sorular soracağım. Kaç soruya doğru cevap verdiğinizi yorumlar bölümünde belirtin. Sorulara verdiğiniz yanıtlara göre zeka derecenizi söyleyeceğim. Hemen sorulara geçelim. Önce dikkatinizi ölçecek bir soruyla başlayalım. Bu şekillerden biri farklı. Farklı olan şekil hangisi? İşte bu. Eğer bildiyseniz videoyu beğenin. Bir sınıfta erkek öğrencilerin mi yoksa kız öğrencilerin mi sayısı fazla öğrenmemiz gerekiyor. Saymadan hangisinin fazla olduğunu nasıl bulursunuz? Bir kız bir erkek olmak üzere öğrencileri eşler bir araya getiririz. Açıkta kalan eşi olmayan öğrenci kızsa kızlar, erkekse erkekler fazladır. İşte kimsenin yapamadığı bir matematik sorusu. Bu işlemin sonucu nedir? Doğru cevap 7. Zengin bir adamın evinde soygun olur. Değerli tablolar ve mücevherler çalınır. Polis soruşturma için eve gider. Zengin adam uzun zamandır yurt dışındadır ve evde sadece bekçi vardır. Bekçi olayı anlatır. Her zaman olduğu gibi kulübedeydim. Birden ana kapı kırıldı ve içeri 3 kişi girdi. Biri üzerime atladı ve beni yakaladı. Evin köpeği adamlara saldıracakken içlerinden biri cebinden kırmızı bir mendil çıkardı ve sallamaya başladı. Kırmızı renk köpeğin dikkatini çekince adamlara saldırmadı. Zaten sonra beni bayıltmışlar. Uyandığımda gitmişlerdi. Polis bekçiyi hırsızlıktan tutuklar. Polis adamı neden tutukladı? Bekçi köpeklerin organizması hakkında bilgi sahibi değil. Köpekler dünyayı siyah beyaz görürler. Yani onlar için kırmızı renk yoktur. Dolayısıyla kırmızı renk köpek için bir şey ifade etmez. Bunlardan hangisi farklı? Hamsi, ton balığı, yunus, köpek balığı.
Farklı olan Yunus. Çünkü Yunus memeli bir hayvandır. Yeni yapılan 7 katlı bir binada bazı daireler dolu, bazı dairelerse boştur. Giriş katında bir daire, ikinci katta 3 daire, dördüncü katta 2 daire, yedinci katta ise 4 daire doludur. Sizce asansör en çok hangi kattan çağrılmaktadır? Bu bir mantık sorusuydu. Binada hangi katta, kaç dairede yaşayan olduğu önemli değil. İnsanların evlerine çıkmaları için öncelikle giriş katından asansörü çağırmaları gerekir. Yani asansör en çok giriş katından çağrılır. Bu iki resim arasındaki farkı bulun.
Kamil otobüsle memleketine gidecektir. Memleketten peynir, tarhana, bulgur getirirken kullanmak için boş valizini de alıp otogara gider. Otobüs saatlerine bakarken bir ara dalar. Kendine geldiğinde valizinin yanında olmadığını fark eder. Hemen polise gider. Polis, Kamil'in valiziyle aynı valize sahip birini bulur. Adam, "Valizlerimiz aynı, yanlışlıkla sizinkini almışım" der. Ama polis ikna olmaz, adamı hırsızlıktan tutuklar. Polis adamı neden tutukladı? Kamil'in valizi boştu. Adamın valizin hafifliğini fark etmeyip yanlışlıkla alması imkansız. Adam Kamil'in valizini bilerek almış olmalı. Ali ormanda gezmeye çıkar ve çok gizemli yerlerden geçer. Fotoğraflar çeker. Eve döndüğünde fotoğraflara bakar ve dehşete düşer. Ali neden korktu? Fotoğrafların birinde Ali arkadan görünüyor. Yani bu fotoğrafı bir başkası çekmiş. Halbuki Ali yalnızdı. Zeki ormanda gezerken birden hava bozar. Yağmur yağmaya başlar. Zeki uzaktan bir hortumun geldiğini, birkaç saniye içinde kasırga çıkacağını anlar. Saklanabileceği bir yer yoktur. Zeki ne yapmalı? Seçenekler: A. Hortumun döndüğü yönü belirleyip ters istikamette olduğu yerde döner ve böylece hortumdan etkilenmemeyi umar. B. Hızla fırtınadan kaçar. C. Öylece durur, hiçbir şey yapmaz. D. Yere yatar. Hortumdan daha hızlı dönmek mümkün değildir. Dönse bile bunun bir faydası olmaz. Koşarak fırtınadan kaçılmaz. Fırtınanın saatteki hızı yüzlerce kilometreye ulaşabilir ve en iyi koşucular bile fırtınaya geçemezler. Öylece durursa kopan bir ağaç parçası ya da taş kafasına çarpabilir. Zaten ayakta durmak zor olacaktır. Yapılacak en iyi şey yere yatmak ve beklemektir. Başını da kolları ve giysileriyle kapatmalıdır.
Şimdi kaç soru bildiğinize göre zeka düzeyinize bakalım. Eğer testteki hiçbir soruyu bilemediyseniz ya da en fazla bir soruya cevap verdiyseniz ya zeki değilsiniz ya da zekanızı kullanamıyorsunuz. Daha da ilginci, dikkat gerektiren sorulara bile cevap verememiş olmanız dikkatinizi de kullanmıyor olduğunuzu gösteriyor. Hayatta işiniz zor. Kendinizi geliştirin. Zeka düzeyiniz 0. Eğer 2-4 soruya cevap verdiyseniz zeka düzeyiniz 1. 2 ya da 4 soru cevaplamış olmanız bir başarı sayılmaz. Ya sorulara karşı pes ettiniz ya da kendinize fazla güvenmediğiniz için dikkatli davranmadınız. Bu durumu hayata uyarlamak da mümkün. Siz hayata karşı pes etmişsiniz. Yani 1-0 yenik durumdasınız. Kendinize güvenin. Bu videodaki bilmeceleri çözmek, hayattaki sorunları çözmekten daha kolay ve siz ikisini de başarabileceğinize inanmalısınız. Eğer 5-8 arası soruya cevap verdiyseniz zeka düzeyiniz 2. Sıradan birisiniz. Sokaktaki herhangi biri gibi. Eğer bundan memnunsanız diyecek bir şeyimiz yok. Ama eğer sıra dışı olmak ve kalabalıktan ayrışmak istiyorsanız zekanızı geliştirmelisiniz. Eğer 9-13 soruya doğru cevap verdiyseniz ortalamanın üzerindesiniz. Zeka düzeyiniz 3. Zekisiniz. Eğer çözdüğünüz soru sayısı 12 ve üzeri ise çalışkansınız da. Ne istediğinizi biliyor ve elde ediyorsunuz. Eğer tüm soruları doğru cevapladıysanız zeka düzeyiniz 4. Çok zeki, aynı zamanda dikkatli birisiniz. İşlerinize özeniyor ve mücadele ederek kazanıyorsunuz. Sizinle ters düşmek istemeyiz çünkü siz istediniz mi ortalığı dağıtırsınız. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Her Şey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.